Bağırıp çağırsan da artık kâr etmez, sevdalar yüreğinden gittiği zaman. Çok istesen de artık görmez gözlerin, ayrılık perde gibi düştüğü zaman. Bir rüya idi sanki onca yaşanan, gözyaşından başka nedir sana kalan? Unutmayasın sana emanet bu can, ayrılık yüreğini büktüğü zaman. Ne feryadın duyulur ne narin sesin, ne mutluluğun kalır ne de hevesin. Yakar bedenin dağlar gönül kafesin, ayrılık ciğerini söktüğü zaman. Hançeri düştüğün yer yine sefalet, sakın boş yüreklere olma kefalet. Karşılıksız sevdalar zaten rezalet, ayrılık gece gibi çöktüğü zaman.